Hüseyin abi onu çek kenara sen. Daha kışlıkları getirmedim. Bu sadece yazlık elbiseler yani. Allah, Allah senin de yardımcın olsun, babanın da yardımcısı olsun.
Bura. Bura Hüsnü Şah.
Yeşil bak benimle buyurun. Yeşil bak. Yerimiz vardır. Aha. Şimdi yardım Adem.
Efendim hocam.
Misafirhaneyi arayın, yer varsa, yoksa da öğret öğretmenin veya e, diğer şeye, aileye yardımcı olun.
Anlaşıldı. Anlaşıldı hocam. Firdevs. Anlaşıldı hocam. Anlaşıldı hocam.
Tamam.
Başım üstüne.
Kızım hayırlı olsun tekrar. Kandilinize mübarek olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun cümlemizin inşallah.
Ya daha önce daha güzelini görmediniz. Öyle bir şehre geldiniz şu anda.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah siz sadece bir hassasiyet çerçevesinde devletimizin imkanlarını sizlere tahsis ettik. Artık buradaki anne babalarınız, aileniz biziz.
Tamam.
Ne zaman bir ihtiyacınız olursa doğrudan.
Firdevs'te var numaram.
Rektör Ahmet Hakkı Turabi, Amasya'ya hoş geldiniz. Ee, yeni gelenler için çok güzel ve heyecanlı bir şehir. Ee, öncelikle e, bu hizmeti vermeye bize imkan veren e, devletimize, e, Sayın Cumhurbaşkanımıza, YÖK Başkanımıza teşekkür ederek başlamak isterim. Biz öğrencilerimize e, geçen yıldan itibaren Amasya Üniversitesi değil, Amasya Üniversitesi ailesiyiz. Artık siz de bu ailenin birer bireyisiniz hissiyatıyla ve söylemiyle başladık. Ve geçen yıl e, küçük de olsa başlattığımız öğrencilerimizi e, sene başında karşılamak, yurtlarına kadar salimen ulaştırmayı bu yıl daha profesyonel bir şekilde, daha organizeli bir şekilde yaptık. Geçen yıl yaptıklarımızda gerek veliler olsun, gerek öğrencilerimiz olsun, gerekse hiç öğrencimiz de olmayan, velimiz de olmayan insanlardan, sosyal medyadan çok olumlu teşekkürler ve takdirler alınca e, biz e, bunun güzel bir şey olduğunu e, görerek bu yıl daha da organize bir şekilde öğrencilerimizi kanalize ettik. Müdüre el sallıyorum. Hadi iyi geceler.